Sen bunu hep biliyor muydun?
İlk geceden beri.
Bu ne? Ha? Yazık. Ben de sen Seyran'ı gerçekten seviyorsun sanmıştım.
Ben Seyran'ı gerçekten seviyordum Suna.
Ferit, benim tek korkum ne biliyor musun? Bu hayatı boşuna yaşamak. Mutsuz, kuşkulu, güvensiz bir hayat sürmek istemiyorum. Ve sen benim hayatım.
Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim her dakika hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi.
Sizden intikamımı alacağım. Benim zamanımı harcadığın her dakikanın hesabını sana soracağım.